Bismillahirrahmanirrahim. O gün zalim kimse ellerini ısırıp şöyle der: Keşke ben peygamberle beraber bir yol tutsaydım. 28. Vay halime! Ne olurdu ben filancayı dost edinmeseydim. Yemin olsun ki o bana geldikten sonra beni zikirden, Kur'an'dan saptırdı. Şeytan ise insanı işte o gün böyle yardımsız bırakır. Peygamber, ey Rabbim, doğrusu kavmim bu Kur'an'ı ortada terk edilmiş bir şey saydılar, dedi. Ey Resulüm, işte böylece her peygamber için günahkarlardan bir düşman kıldık. Her peygamber için günahkarlardan bir düşman kıldık. Hidayet edici olarak da, yardımcı olarak da Rabbin yeter. İnkar edenler ise Kur'an ona bir defada topluca indirilmeli değil miydi? Dediler. Onunla senin kalbini kuvvetlendirmek için böyle azar azar indirmişizdir. Ve onu sana ağır ağır okuduk. Sadakallahul azim.